Lyra Karavan'dan herkese merhaba. Bugün Sky One modelimizi tanıtacağız. Karavan üç doksan uzunluğunda, iki metre genişliğinde olan Knott bin elli kilo ağırlığında hazır şaseden üretilmiş frenli torsiyonlu bir karavanımızdır. Fiber ön çantalı karavanımız, aynı zamanda oval açılır pistonlu camları olan dört sabitleme bağlantısı ve elektrik girişleriyle yan camlarımız pistonlu, isteğe göre sürgülü olabilen, buzdolap havalandırması, dodik kaplamaları bulunan dış duşumuz, su depo girişimiz, çocuk ranzalarının yan sürgülü camları, spot lambalarımız, duşakabinin havalandırma sistemimiz, gene dodiklerimiz, on beş jant lastiklerimiz, bagajımız, bagajımızda güneş paneli tesisatlarımız her karavanda müşterimizin güneş paneli isteğine göre montajına hazır bir şekilde iki yüz yirmi emniyetli dışarıdan elektrik girişlerimiz, camlardaki istek taleplerine göre müşterimize özel üretimlerimiz ve mutfak camlarımız, karavanımızın giriş kapısında sinekliğimiz, lavabomuz, evimiz, ikili emniyetli ocağımız, dolap kapaklarımız, bas çek kilitli, yan camlarımız hem güneşlik hem de sineklik bulunmakta. Ön açılır pistonlu camlarımız, buzdolap üstü gardırobumuz, doksan litre buzdolabımız, iki yüz yirmi giriş ve güneş panelleriyle çalışma özelliği, ikili çocuk ranzalarımız, çocuk ranzamızın altında yüz litre su tankımız, hidrofor tesisatlarımız. Bunun dışarıdan su dolumunu da göstermiştim. Her çocuk ranzamızda iki yüz yirmi elektrik prizlerimiz, duşakabinimiz içinde lavabomuz ve aynı zamanda isteğe göre müşterilerimize daha sonra uğraşmaması için şofben tesisatları her karavanımıza çekilmiştir. İçeride havalandırması ve ışıkları, kullanım gözleri, ocak altı raflarımız, tavan kaplamamız tüm tek parçadan C T P kaplama, L E D aydınlatmalarımız ve iki kişilik oturma grubumuz, yemek masamız, yemek masamızı açtığımız zaman iki kişilik yatağımız, portatif kullanımda en hızlı, en pratik kullanım yemek masamız, iki kişilik. Karavandaki kullanılan elektrik prizleri ve hidroforları buradan kumanda edebiliyoruz. Her kullanımda hidroforu açıyor. İşimiz bittiğinde hidroforu kapatıyoruz. iki yüz yirmi girişi ocak girişinde var ve ocağın üzerinde havalandırma yan açılır mutfak camımız, tezgahımız bulunmaktadır. Karavanımızdaki tek parça dörde iki olan dış kompozitimiz vardır. Taban yalıtımlarımız suya ve çamura uzun müddet dayanması için alt zemin tamamıyla yalıtımlı bir kaplamayla kaplanmıştır. Frenli ve torsiyonlu olan üç doksan karavanımız bu özelliklerinin tamamını müşterilerimizin kendi istek ve özelliklerine göre de değiştirme, uygulama yapabiliyoruz. Talep edilen Güneş paneli, Webasto, televizyon, gazlı şofben gibi ürünlerde de müşteri taleplerine göre özel hizmetlerimiz vardır. Lyra ailesine katılmak için bizimle görüşebilirsiniz.